Akşam vakti olunca da hep birlikte yeniden öfkelendik. Böyle bir güne denk gelmesi bir yandan hani öfkemizi biraz daha çok bilemesi, kayda biraz daha net geçirmemiz açısından belki de iyidir bugün olması. Ve bugün ben o atfı da bilmiyordum, sağ olsunlar. Ben kimin askeri olacaklardı Trikopis'in mi dediğimde Emre Kongar'dan övgü almak, not almak, atıf almak öyle kolay kolay nasip olacak bir şey değildir. Kendisine şükranlarımı sunuyorum. Ve bugün zaten yapılan bir yemini geçmişte. Hatta yönetmeliklerini değiştirmediler diye Bordo Berelilerin halen yaptığı, bu senede yaptığı o yemini biz de etmek istiyoruz deyip de resmi törende edemezsiniz deyince resmi tören bittikten sonra eden, Atatürk'e bağlılıklarını ifade eden, orduya sadakatlerini ifade eden, bu millet için gözlerini kırpmadan ölebilecek kadar bu ülkeyi sevdiklerini ifade eden 5 tane teğmeni. Hele hele biri var ki hiçbirini birbirinden ayırmak olmaz ama bu sene bu ordunun da bu milletin de Türkiye'deki bütün kadınların da gurur yılıydı. Çünkü kara, hava ve deniz harp okullarının üçünün de birincisi tarih boyunca ilk kez üçü de kadındı. Ve bugün aldıkları o korkunç kararla bugün o büyüyü de bozdular. O bir cumhuriyet hikayesinin vardığı en üst noktadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ordusunda Türkiye Cumhuriyeti'nin harp okullarının üçünde birden 3 kadın teğmen dönem birincisi oluyorsa neredeyse tam notlarla, sen onlardan bir tanesini, Kara Harp Okulu'nun birincisini ihraç ediyorsan, senin zaten bu cumhuriyetle bir gönül bağının olmadığı, Atatürk'le kurduğun ilişkinin sadece söylemsel ve bu milletin %99'unun yüreğinde olan birisine laf söylemenin maliyetinden kaçındığın için dönüp en yakın silah arkadaşına laf uzattığını hepimizin bildiği bir süreçte bugün yapılan meseleyi şöyle şuraya koyuyorum. Daha önce de söyledim, burada da bir kez daha kayda geçireceğim. Bir, o beş teğmenimiz, o beş teğmenimiz. Hukuki destek, hukuki destek. Çünkü bir idari yargı süreci olacak dönmeleri için. Devamında eğer kendilerini nerede görmek istiyorlarsa o görmek istedikleri görev başımızın üstündedir. Teminatı biziz.
Ama kendilerini görev almak istedikleri yerde misafir kabul ediyoruz. Çünkü o görev yapılacak ilk genel seçime kadar sürecek. O genel seçimden sonra bu 5 teğmenimiz hiçbir maddi tarafını zaten önemsemezler ama maddi ve manevi, özellikle askerlik mesleğine dair hiçbir kayıpları olmaksızın şanlı üniformalarına ve görevlerine arkadaşlarının yanına dönecekler. Ben kendime dair bir siyasi kariyer hedefi hiç tarif etmiyorum. Bunu bilenler biliyor. Benim görevim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin en doğru adayı çıkarıp seçimi garanti kazanıp Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında yeniden iktidar olmasıdır. Ama bazı hedeflerim var. Mesela Soma davasının yeniden görülmesidir. Mesela bazı hedeflerim var. Mesela Necla Hanım'a buradan bir kez daha bütün şükranlık duyan duygularımı ifade etmek istiyorum. Bu Akbelen'e yapılanlardan hesap sorulmasıdır. Atatürkçü Düşünce Derneği bunu ilk kez yapmıyor. Ben Eskişehir Şubesi'nin ev sahipliğinde, Yılmaz Büyükerşen'in ev sahipliğinde yılın siyasetçisi ödülünü alırken o gün Yırca'da 6000 ağaç kesilmesin diye mücadele eden Yırca köylülerinin muhtarı Mustafa abiye Atatürkçü Düşünce Derneği yılın çevrecisi ödülünü vermişti. Ve orada şimdi kesilen 600 ağaç aynı böyle dozerlerin önündeki mücadele dikilmişti. Bu sene ilk hasadını yaptık. İlk zeytinyağı çıktı. Orada yüzün üzerinde kadının kurduğu bir kooperatifle hayata tutundular. Şimdi ümit ediyorum. Hem Yırca'nın hesabını soracağımız. Gerçi onu kurtarabilmiştik. Çok ötelere gitti o santral. Hem Akbelen'in hesabını soracağımız. Hem Volkan Konak'ın derelerinin hesabını soracağımız. O üzerlerine beton dökülen bütün derelerin hesabını soracağımız bir süreç olacak. Benim siyasi hedeflerinden bir tanesi de şu olsun. Buradan kayda geçiriyorum. Bunu da Recep Tayyip Erdoğan da duysun ama en çok da o ihraç kararlarına imza atanlarla buna susanlar duysun ki teğmenlerin geldiği gün siz ihraç olacaksınız.
Bunu Soma davasında öldürüldükleri kişi başına 4,5 gün yakıp yatıp salı verilenler çıkıp neredeyse ölenlerin suçlu bulunduğu gün önünde konuşmuştum. Odamda o konuşmanın resmi var. Resmi çerçeveleyen evladımız da 33 yaşında geçen ay öldü, cenazesine gittim. Bu kadar çok acı çeken bir ülke, bir parti olmaz yani bu kadarı. Ama orada söylemiştim, burada bir daha söylüyorum. Soma'nın da, Akbelen'in de, Teğmenlerin de hesabı sorulacak. Andolsun, andolsun, andolsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.